Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere Java programlama dilinde sabit bir değişken nasıl tanımlanır? Yani sabitten kastettiğimiz şey değeri program boyunca değişmeyecek bir veridir arkadaşlar. Yani öyle bir veri ki e, siz ona bir değer aktaracaksınız ve bu program boyunca sürekli e, sabit kalacak, değişmeyecek. E, bu tip değişkenleri tanımlarken arkadaşlar e, ne yapmamız gerekir? E, bundan bahsedeceğim. Sabit tanımlarken bizim kullanacağımız bir anahtar kelime var arkadaşlar. Bunun e, adı final. Final diyoruz. E, final'dan sonra tip belirtiyoruz arkadaşlar. Final integer sabit sabit sayı diyelim. Örneğin on iki olsun. Noktalı virgül. Şimdi burada arkadaşlar e, genel bir kabul var. Yani genel e, e, uyulan yapı şu. E, sabitleri bu şekilde değil de arkadaşlar biz büyük harflerle yazıyoruz. Yani şu yazım arkadaşlar e, genel kullanıma e, çok uyan bir şey değil. E, yanlış da değil. Ama genel kullanıma göre arkadaşlar bu sabit değişkenin adı büyük harflerle yazılır. Yani bu şekilde olmayacak. Şöyle olacak. Sabit, şöyle bir alt tire koyalım. Sabit sayı. Sayı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sabitler nelerdir? Örneğin e, aklımıza e, gelecek olan ilk sabit sayı pi sayısıdır. Final, final, şöyle yazalım. Final double pi sayısı diyebiliriz. Buna da işte üç nokta on dört küsür diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Ya da e, final final e, integer işte plaka numarası diyebiliriz. Plaka numarası. Bu da ne olsun atıyorum yine. İşte Trabzon'un plakası altmış bir olsun. Biz arkadaşlar sabiti tanımlarken bunu sadece bir sayı olarak da tanımlayamaya, tanımlamayabiliriz. Yani bir string'i de sabit olarak tanımlayabilirsiniz. Diğer tipleri de sabit olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin e, final string diyelim. Final string. İşte buna da kelime diyelim. Kelime. Örneğin ne olsun bu? E, Türkiye olsun. Türkiye. E, ya da final final char, e, buna da karakter diyelim. Şöyle karak karakter, buna da E diyelim. Sabitlerin değerini değiştirmek istiyorsak arkadaşlar bunu e, şu noktada yapacağız. Yani tanımladığımız noktada bu değeri e, değiştireceğiz. Çünkü bunu farklı yerlerde yapmaya e, çalışırsak hata alırız. Örneğin şurada pi sayısının değerini değiştirmeye çalışalım. Pi sayısı diyelim. Pi sayısı eşittir İşte üç nokta elli yedi diyelim. Şimdi şöyle bir hata alacağız. Bize bakalım ne diyecek. Cannot, işte bu final variable'ın e, değeri atanamıyor diyor. Yani şuna e, sen bir şey atamaya çalışıyorsun ama buna ben bunu atayamıyorum diyor. Neden arkadaşlar? Çünkü bunu sabit olarak tanımladım. Tanımladığım noktada arkadaşlar değerini atadım. Yani değiştireceksem bunu gelip burada değiştirmem gerekiyor.